Şöyle bir düşünelim. Etrafımız aslında göremediğimiz sinyallerle dolu. Peki ya bu görünmez dünyayı tıpkı bir röntgen filmi gibi tüm detaylarıyla görmemizi sağlayan matematiksel bir alet olsaydı? İşte bugün tam da bunu yapacağız. Laplace dönüşümünü kullanarak bu görünmez sinyallerin röntgenini çekeceğiz ve içlerinde ne gibi sırlar sakladıklarını beraber ortaya çıkaracağız. Biliyorsunuz bazı sinyaller gayet sakindir, tahmin edilebilir. Ama bazıları işte ekrandaki gibi resmen kontrolden çıkıyor, zamanla katlanarak büyüyor ve sanki sonsuzluğa doğru patlıyor. İşte bunlara kararsız yani unstable sinyaller diyoruz ve mühendisler için tam bir baş belası olabiliyorlar. Çünkü bizim o standart analiz araçlarımız bu tür sinyallerin karşısında adeta çaresiz kalıyor. Yani bir sinyal sonsuza gidiyorsa onun temel özelliklerini nasıl ölçeceğiz, onu nasıl anlayacağız? İşte bu mühendisliğin en temel zorluklarından biri. O zaman gelin işe en temelden başlayalım. Bizim o bildiğimiz, güvendiğimiz analiz araçları bu kararsız sinyallerle karşılaşınca neden adeta kör oluyor? Normalde bir sinyalin içindeki frekansları görmek için Fourier dönüşümü dediğimiz bir şey kullanırız. Bunu sinyalin fotoğrafını çeken bir kamera gibi hayal edin. Kararlı, düzgün sinyaller için harika, net fotoğraflar çekiyor, hiçbir sorun yok. Ama bu kamerayı sonsuza giden o kararsız sinyale doğrulttuğunuzda ne oluyor biliyor musunuz? Elinize geçen tek şey bulanık, anlamsız bir leke oluyor. Bu kamera bu kadar hızlı bir hareketi yakalayamıyor. Madem ki standart kameramız işe yaramıyor, o zaman bize tamamen farklı bir yaklaşım lazım. Bu bulanıklığı ortadan kaldıracak, özel olarak tasarlanmış yepyeni bir mercek. Ve işte o yeni merceğimiz karşınızda. Laplace dönüşümü. Bu formül ilk bakışta gözünüzü korkutmasın. Yaptığı şey aslında inanılmaz zekice. Kontrolden çıkan o sinyali alıyor ve ona matematiksel bir sakinleştirici enjekte ediyor. Bu sakinleştirici, yani formüldeki o e üssü eksi st terimi sonsuza giden sinyali analiz edebileceğimiz küçücük bir an için donduruyor. İşte tam o anda biz de onun iç yapısının net bir görüntüsünü yani röntgenini çekebiliyoruz. Tamam, artık elimizde güçlü bir röntgen makinesi var. Ama biliyorsunuz en iyi makine bile doğru odaklanmazsa hiçbir işe yaramaz. Şimdi en kritik adım atıyoruz. Görüntüyü netleştireceğiz. Peki, diyelim ki zamanla azalan, gayet uslu, kararlı bir sinyali aldık ve makinamıza koyduk. Matematiksel işlemleri yaptık ve sonuç olarak bu ifadeyi bulduk. 1 bölü S artı A. Oldukça basit görünüyor, değil mi? Şimdi işte işlerin inanılmaz ilginçleştiği yere geldik. Bu sefer zamanla sonsuza doğru büyüyen tamamen farklı ve kararsız bir sinyali alıp aynı işlemi yapıyoruz ve sonuç şaka gibi ama yine birebir aynı. 1 bölü S artı A.
İşte bu gerçekten kafa karıştırıcı. Biri sakin ve öngörülebilir, diğeri ise vahşi ve kararsız. Ama nasıl oluyorsa röntgen sonuçları tıpatıp aynı görünüyor. Burada bir şeyler eksik olmalı. Bu ikisini nasıl ayırt edeceğiz? İşte bu gizemi çözen anahtar parça tam da burada devreye giriyor. Yakınsama bölgesi ya da kısaca ROC. Bunu röntgen makinemizin odak ayar düğmesi gibi düşünün. Formül tek başına bize görüntünün ne olduğunu söylüyor, evet. Ama ROC, o görüntünün hangi sinyale ait olduğunu netleştiren o kritik odak ayarı. O olmadan elimizdeki görüntü hiçbir anlam ifade etmiyor. Bakın, bu grafikte her şey yerine oturuyor. Bu harita, yani S düzlemi bize odak ayarının nerede olduğunu gösteriyor. İki sinyalin de formülü aynı, 1 bölü S artı A. Ama bakın, kararlı sinyal için odak bölgesi, yani ROC, A noktasının sağ tarafındayken, kararsız olan için sol tarafında. İşte bu küçücük odak farkı, aynı görünen iki formülün aslında tamamen farklı dünyalara ait olduğunu bize kanıtlıyor.
Harika, görüntümüz artık net ve odakta. Peki, bu röntgen bize tam olarak neyi gösteriyor? Sinyalin dışarıdan görünmeyen temel yapısını, yani bir nevi onun gizli iskeletini.
İşte o röntgen filmi tam olarak bu. Buna kutup sıfır grafiği diyoruz ve bu sinyalin adeta parmak izi gibi bir şey. Üzerindeki her bir işaret sinyalin karakteri hakkında bize çok önemli bilgiler fısıldıyor. Özellikle de şu X ile işaretlenmiş olanlar var ya, onlar en kritik olanlar. Bu haritayı okumak aslında çok basit. X ile gösterdiğimiz yerlere kutuplar diyoruz. Bunları bir binanın taşıyıcı kolonları gibi düşünün. Sinyalin bütün davranışını onlar belirliyor ve potansiyel kararsızlık noktalarını, yani binanın zayıf noktalarını bize gösteriyorlar. O ile gösterdiğimiz sıfırlar ise bu kolonların etkisini azaltabilen veya dengeleyebilen noktalar. Kısacası bu kutup ve sıfırların konumu sinyalin bütün sırlarını önümüze seriyor. Tamam, sinyalin iskeletini görmeyi, zayıf noktalarını, yani kararsızlık potansiyelini tespit etmeyi öğrendik. Peki biz neden sürekli bu kararsızlık meselesiyle bu kadar uğraşıyoruz? Çünkü onu anlamak ve kontrol etmek demek modern teknolojinin ta kendisi demek. Kararsızlığı anlamak, bir uçağı ya da bir uzay mekiğini havada dengede tutmamızı sağlıyor. Ama işin ilginç yanı, bazen bu kararsızlığı bilinçli olarak yaratmak istiyoruz. Mesela telefonunuzun veya bilgisayarınızın kalbinde tıkır tıkır çalışan o osilatörler var ya, işte onlar kontrollü bir kararsızlık prensibiyle çalışır. Lazerler de aynı şekilde. Yani mühendislikte bazen kaosu önlemeye çalışıyoruz, bazen de onu bilerek kendi lehimize kullanıyoruz. İşte Laplace dönüşümü bize bu kaosun hem efendisi hem de mimarı olma gücünü veriyor.
Yani özetin özeti şu, Laplace dönüşümü, Fourier'in göremediği yerleri görmemizi sağlıyor. Görüş alanımızı genişletiyor ve bize hem kararlı hem de o korkutucu kararsız sistemleri anlama ve kontrol etme imkanı sunuyor.
Bu analiz bize bir şey gösteriyorsa o da şudur. Doğru araçlara sahip olduğumuzda en karmaşık ve kaotik görünen sistemlerin bile bir mantığı, bir iç yapısı olduğunu keşfedebiliriz. Madem sinyallerin röntgenini çekebiliyoruz, kim bilir doğru mercekle daha nelerin sırlarını çözebiliriz. Bu gerçekten üzerinde düşünmeye değer.